Slot Odası kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Geldik abi, şöyle yirmi sekiz bin dört yüz T L bir kasamız var. Neredeyiz? Mekandayız abi. Mekandayız. Dolgulu ve coşkulu. Şöyle güzel güzel bahisler yapmaya geldik. Şöyle ilk oyunumuza dört K ile bir akış verelim. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diledim. Haydi bakalım Sweet Bonanza bin X. Üzme bizi, sevelim seni. <clears throat> Şöyle güzel. Koy lan kemiği. yirmi beş koydu. Bir çarpan daha gelir mi? Bir çarpan daha gelir mi? Üzüm sınırda kaldı. İlk elden bin X istemedik. İlk elden bin X istemedik abi. Atacağı yeri bilir Bonanza. Hadi bakalım. Umarım doğru yere doğruyu çakar. Şöyle bin X'i içinden geçeriz oyunun. Çıkar gideriz. Arkadaşlar oynadığım yerleri yorumlara bırakıyorum. Şöyle bildirimler açık kalsın. Mükemmel çekilişler sizleri bu kanaldan bekliyor abi. Hadi bakalım, bildirimler açık kalsın. Karpuz. Karpuz sınır. Yapma be kemik. yetmiş beş var abi, sevinemedik. yetmiş beş var, sevinemedik. Çok güzel ekran. yirmi beş var. Ver muzu. Ver elmaları. bin X'i koydu morlarla beraber, işte bu. İşte bu be. bin elli X be. bin elli X doğru yere. Doğru yere indi abi. Doğru yere indi. bin elli X güzelliği. Koyduk çocuğu. Koyduk çocuğu abi. Koyduk çocuğu. Harikasın be. Harikasın be. dört K'da neler var abi. kırk dört K aldık. Şöyle dört bine devam diyeceğiz. Değiştirmeyeceğiz. Max win'e doğru gideceğiz bakalım. Max win'e doğru gideceğiz abi. bin elli X tekrar bin geldi. Kalp iner mi lan? Ay yedi kalp. yedi kalp. yedi kalp. yedi kalp. Ananı yolunu bin. Lan şuna bakar mısın ya? Şuna bakar mısın bir ya? Lan bir tane kalp versem var ya. Oh my god diyoruz abi ya. Oh my god diyoruz. Güzel. Oynadığım yerler yorumlar kısmında arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bin X geliyor mu lan? Buraya mı geliyor yoksa? yirmi geldi. Olur. Olur. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Üzüm, karpuz. Mavi çarpan. Ver mavi çarpanı. Şimdi çarpan. Çarpan yok abi. yedi mor. Sorun değil. Güzel aldık. Güzel aldık abi. Üzmüyor bize. elli X koydu. Olur. Abi iki tane bin X bizi nelere getirdi. Çok güzel oldu kasamız. Hadi bakalım. Şimdi. Şimdi yüz çarpan var. Oh my god. Erik de geldi. Hadi bakalım. Koy erikleri, mavileri. kırk dört katı bin X de koyar mı lan buraya? Koyar mı be? Artı beş de verdi. Bir şeker daha düşer mi? Düşerse bir şeker yatını katını alırız. İşte bu bebeğim, harikasın. İşte bu balım. beş bin dört yüzü de buradan aldık. Çek garaja gelsin, artı beşimiz de var. Artı beşimiz de var. Haydi bakalım. elli burada.
elli burada devam. Oyun abi ellileri gönderdi. Oyun ellileri gönderdi. Olur. Olur mu be? Olur mu be? Güzel. Güzel aldık. Şimdi şu bahisi şöyle çekelim abi altı K'ya kadar. Oynatalım gelsin. İki tane bin X bizi nerelere taşıdı? Umarım doğru yerlere tekrardan bin X'leri koyar. Buradan oyunun içinden geçer çıkar gideriz. Karpuz. Son altı. bin X yine kaçtı. bin X yine kaçtı. bin X be. bin X yine kaçtı. Aman Allah'ım yüz yetmiş beş çarpan. Aman Allah'ım burayı boş mu yapacak? Bak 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 burayı boş yaptı. Çocuk burayı boş yaptı abi. En sevdiğim şey burayı boş yaparsa şuradan dokuzluk bir bahis yaparım. Hadi bakalım. Hadi oğlum bin X doğru yere. Doğru yere, doğru hamlelerinle bizi max win'e taşı bakalım. Şöyle yirmi beş çarpan. Çek garaja. Elmalar sınır. Şimdi erikler sınır. Oğlum boş yaptın ama bak burayı doldu tarafını yakalamamız lazım oyunun. Karpuz. Mavi yok. Elma da sınır. Oynat ve bonanza artı beş. Süper. Bakalım son dakika gelen bir artı beş var. Son dakika gelen artı beşler her zaman için kazançtır. Kazanç diyelim, kazanç olsun. kırk çarpan. Morlar sınır. Abi yap şuraya işte bak bu yüz x geldi. Tamam yüz x'imiz var abi, çalıştır ama ya. yüzü gördük, çalışmadı abi. Zarar yazdık burada. Fena zarar yazdık. Çok fena zarar yazdık. Bahis tekrar yapacağım. Bahis tekrar yapacağım. Sakin bir şekilde gideceğim abi. Sakin bir şekilde oynayacağım oyunumu. yüz x. Koy çocuğu elmalarla. Koy çocuğu üzümlerle. Maviler de geliyor mu? iki yüz yirmi çarpan. yüz yirmi çarpan devam. dört bin altı yüz T L aldık. Oy yetmiş çarpan muz, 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 üzüm, erik, elma. Yapma be gözüm be. Şuraya yapma be gözüm be. altı bin aldık. Oynadığım yer açık dostlar. Hadi bakalım. Vanalar açık. yüz yirmi beş çarpan. Ver artı beşimizi. Vermedi. Vermedi abi. Artı beş vermedi bu kez. Tamam. Mavi. Mavi de yok. Mavi de yok abi. Şimdi şu bahisi biraz düşürelim. Şu düşürelim abi bahisimizi. Ne diyelim? yedi binlik bir bahis yapacağım. Gel bakalım. yedi bin beş yüz olsun. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi Bonanza. Haydi bakalım Bonanza.
Yeşil sınır. Üzüm. bin x'i koyduk mu lan? Yine bin x kaçtı be. Yine bin x kaçtı. Lan lan lan. Orası burasıydı be bin x. Yine bin x kaçtı abi. Son üç. Son iki. Morlar sınır. Son spine gelir mi bir şeyler? Senin var ya babanın bıyıklarına var ya bak Bonanza. Senin babanın bıyıklarına abi. sekiz bin ver. Hadi oğlum şu max'ı bir göster artık bize. Şu kasa yüz elli iki yüz k yapıp çıkıp gidelim buradan. Güzel muz. Muzlar oturdu ama devamı gelmedi. Devam. Hadi bakalım. Ekran süper. Erik gel. Üzüm gel. Doldurdu elli çarpan var. Doldur çarpanları. Maviler de geldi. Karpuz inebilir. O şekerin bassın senin Bonanza. üç bin dört yüz devam. Abi şu kalpler nereye gidiyor bak bu kalpler ya. Bu kalpler nereye gidiyor? Şu kalpleri indirseydi bin x'le var ya. yedi kalp bulduk. Lan şu morları yap bari be. Abi ne diyoruz? Oyun alma vaktine mi geldi abi? Alma vaktine mi geldi? Şöyle yapacağım. on binlik bir bahis yapacağım. Hadi bakalım. Yaslandık arkamıza. Yaslandık arkamıza. Bonanza'yı izleyeceğiz bakalım abi. Bonanza'yı izleyeceğiz. elli var. Elma gelir mi? Elmayı döşemedi. yedide bıraktı elmayı. Bir tane bin x abi. Doğru yere bak. Doğru yere bin x'i bulursak oyunun içinden geçeriz. Kalp gelir mi? Elma. Elma dedik. Morlar sınır. Kalpler sınır. Yeşiller sınır. Oyundaki şeker var her zamanki gibi. Tamam. Erik ver. elli çarpan verdi abi. iki bin T L aldık. Son üç. Tamam. Şimdi oğlum. Doldur bakalım çarpanları. Doldur bakalım şuraya çarpanlarımızı. Oy karpuz da geldi. Ne gelebilir başka? Çarpan. Çarpan yüz on bir katı. kırk beş çarpan ver. yedi bin aldık oyundan. Son bir. elli var oğlum. Üzüm gel. Muz gel. İndir omuzları lan. İndir omuzları be. Maviler de inecekti arkasına. sekiz bin aldık oyundan. Son spin. Senin gelmişin geçmişin yok oyun. Devam diyeceğiz abi. Devam buradan. Hadi bakalım bin x. Doğru yere iner mi? Doğru yere bin x. Güzel verdi abi. Binleri güzel verdi. Umarım yine verir. Oyunda bir tane X, bin x yok tabii ki. Gördüğünüz gibi yüz yirmi var. Hadi oğlum yüz kırk beş var ya. yüz kırk beş çarpan var. Kombomuz yok. Devam.
Oy yetmiş beş var. Erik gelir mi? Tamam, ne gelecek başka? Şu kalpleri bulamadık şu oyunda abi. Şu kalpleri, değerli sembolleri indiremedik. Şöyle bir on tane kalp arkasına bin x çaksa var ya abi. dokuz bin abi, ver bakalım, ver. Ver, geri vites yok abi. Geri vites yok. Şu bin x'i bulacağız abi. Şu bin x'i bulacağız. Hadi bakalım. Erikler. Maviler. Mavi ver oğlum iki tane. kırk beş çarpan. Üzüm mükemmel oturdu. Devam. Lan karpuza bak ya. Erik, üzüm. Koy lan bin x'i. Koy lan şuraya bin x. Morlar da gelebilir. Koy lan bin x'i. Koy lan şuraya bin x. Lan çak lan bin x çak be. doksan bir katı be. doksan beş çarpan o da olur. O da olur abi. Fena değil. Fena değil. Tamam. Erik. Ne gelecek? Çocuk. Elma. Elma da geliyor. Çarpanı büyüt. Çarpanı büyüt oğlum. Çarpanı büyüt lan Bonanza. Ah be oğlum, seksen dört buçuk katı. yirmi beş çarpan. Son üç. Son iki yeşil oturdu. elli gelir mi buraya? Gelmedi be. elli çarpan. Çok bir şey istemedik buraya. Geliyor mu? Gelmedi. Gelmedi. Ne diyeceğiz abi? Şöyle bir tık daha düşelim. Üzerine gidelim oyunun. Haydi bakalım. Haydi bakalım Sweet Bonanza bin x. Kendine gel bin x. Koy şuraya lan bin x'leri. Koy lan işte şuraya bak. Orası burası mı? Yeşiller sınır. Yeşil çok pis sınırda kaldı. Üzüm. Ne gelecek? Karpuz. Ne gelecek? Elma. Yeşil. Çarpan. Çarpan elli geldi oğlum. elli geldi. Ver. iki bin. Oyundan iki bin T L aldık daha. Son üç. Bak bu kadar sembol var. Ananı babanı sen iki şekerini var ya bak. Karpuz. Son bir. Son spine yapar mı bir şeyler? Abi şimdi ben burada bir bahis yükselteceğim artık. Bahisimin altında kaldı. on beşlik bir bahis yapacağım. Ya gelir ya gider artık. Ya gelir ya gider. Hadi bakalım. Çılgın Monster sinirlendi abi. Alacağız abi. Bu oyundan alacağız bak. Lan lan şu muzları yap. elli çarpan gitti ya. Tamam, erik ver. Erik verse yeşil gelecek.
Koy çocuğu. Koymadı. Koymadı abi. Hadi bakalım. Son üç. Mavi. Çarpanı büyüt gel. Lan bin x düşer mi be? Şuraya bin x oturtursa var ya içinden geçeriz oyunun bak. bin x'i koysa var ya içinden geçeriz. Geçemedik abi. bin x lazım buralarda bize. Son iki. Çok güzel tablo var. Hadi erik. Hadi kemik. Hadi muzlar. Hadi şu yeşil de geldi bak çok güzel. Yeşili de ver bir tane. Bir tane yeşil ver ondan sonra mor indir ya. Bir tane yeşil ver be. dokuz bin sekiz yüz be. Senin gelmişin geçmişin yok oyun ya. Senin gelmişin geçmişin yok oyun. Ne diyoruz abi? Düşelim. Şöyle bir bahis yapacağım. Ver bakalım ver. Ver bakalım. Hadi Bonanza. Hadi Bonanza. Maviler. Düşür. Düşür bakalım düşür. dört bin üç yüz. Son yedi. Son beş. Hadi bakalım. Lan senin gelmişini geçmişini iki şeker çık aradan ya. Şerefin yok senin oyun. Ver lan çarpanını. Abi binleri kesti bak. Binleri unutturdu bak bize. Binler yok. Tamam elli var. Erik var mı? İki şeker var abi. Gelir mi? Şuna baksana iki şeker geldi. Lak diye oturdu oraya ya. Üzüm, karpuz. Ver muzu. Ver bir mor daha çarpanla. Elma geldi. Ver moru çarpanı lan. İki şeker var abi. iki şeker. İki şeker var. Ver bakalım. Tekrar yükselttik bahisi. Kasayı ve şansı ikiye böldük. Hadi bakalım. Kasayı ve şansı ikiye böldük. Artık doğru yere bin x. Ekran güzel. Hadi oğlum. Elmalar. Yeşiller. Büyük çarpan. Şuraya çarpan at artık. yetmiş beş. At lan yeşili. At lan yeşili be. At lan yeşili be. yetmiş beş çarpan. yedi bin iki yüz doksan T L aldık oyundan. Devam. Erikler sınır. Üzüm. Ver karpuzu. kırk beş çarpan oğlum. Hadi oğlum devamı gelsin. Ver lan şuraya bir şeyler daha. Morlara bak ya. yedi tane mor var. dokuz bin beş yüz. Son üç. Kalp mi gelecek? Yok. Kalpler sınır. Son bir. Ne gelecek ya buraya? Çok karışık ekran. Çok karışık. Çok karışıksın be Bonanza. Abi ne diyoruz şimdi? Şimdi buradan yirmi iki bin beş yüz abi. Ver bakalım ver. Ver bakalım. bin x'i burada koyarsak çocuğu var ya abi. Max win yapacağız. Max win yapacağız abi. Hadi bakalım. Abi yetmiş beş kafadan gider mi ya? iki yeşil.
Yeşiller yine altı. Lan patlat şu elliyi be. Yok abi yok. Oyun bir anda tersine döndü abi. Bir anda tersine döndü. elli koydu be. Olmadı. Olmadı abi, olmadı. Şimdi biz buradan bir şans açalım. Şimdi biz buradan bir şans açalım. Bahis yapmayalım. Sağlam bir bahisle şöyle bir oyuna girebilir miyiz? Hadi bakalım üç yüz on iki buçuk betten. Çak gelsin oğlum dört tane. Şekeri ve oyundayım be. Oyundayım be. Oyundayım be. Gelsin şimdi bakalım bin x'ler. Hadi oğlum. Doğru yere bin x. Doğru yere bin x lan. Farmdan girdik oyuna. Çok tatlısın Bonanza. Harikasın Bonanza. Çarpan da koy. iki yüz altmış iki katı, altı yüz otuz yedi katı. Koy lan çarpanı dokuz yüz seksen yedi katı. Anan avradını bin katı artı beş verdi. bin katı artı beş verdi be. Senin var ya ben. Abi ne diyeyim ben buna? Ben buna ne diyeyim abi? Risk aldık, viski içelim diye alamadık abi. Olaya bak, altı kalp. altı kalp çarpan vermedi oraya. Dünyanın dünyanın kombosunu çıkarttı. yedi lan şuna bak ya. yedi çarpan atıyor. Şöyle bir oyuna girdik. Şöyle bir oyuna girdik. Yine artı beş. Çok güzel. Yine artı beş. Şansımız hala devam ediyor. Abi çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Bu oyun patlayabilir. Ananı yolunu lan. Patlat şurayı lan Bonanza. Patlat oğlum. Çok güzel. Hadi bakalım. Lan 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 lan. Lan çarpanı bak atmıyor ya. Şöyle bir oyuna girdik, çarpan atmıyor ya. Lan çaksana şuraya bin x. Allah senin cezanı vermesin lan. Lan çaksana lan şu elmalarla beraber lan. Yeşil gelecek, elma çak lan. Lan çak lan, senin merhametsiz Bonanza be. Seni gidi merhametsiz Bonanza. bin x lan, koy lan şuraya bin x'i lan. Lan beş atma oğlum be. beş atma lan. Lan mükemmel bir oyuna girdik abi ya. Mükemmel bir oyuna girdik abi. Mükemmel bir oyuna girdik. Abi daha oyuna başlar başlamaz, daha çevirir çevirmez dört tane bulduk. Yine üç var. Lan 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 dördü ver be. Allah senin cezanı vermesin. Farmı açık oyunun. Hadi bakalım. Çok güzel patlamalar, güzel. Hadi bakalım. İki şekerde kaldık. Abi koyacağız. Bahis yapacağız. Ver bakalım, ver. Ver bakalım.
Gelsin o zaman abi. Kendime bol şans sizlere iyi seyirler. Hadi bakalım. Çok uzattık. Çok uzattık farkındayım. Hadi bakalım. Artık şans bizden yana olsun. bin x gelir mi lan? Hadi lan bin. bin x misin nesin? Koy lan şuraya be. Yok abi yok. Şanslar iyice tükendi. Yeşil de geliyor. Hadi oğlum bin x gelir mi lan? dört yüz seksen altı katı lan lan bin x koy lan. Lan bin x koy lan şuraya lan. Lan bin x be güzel. Güzel. Dostlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzatmayacağım daha fazla abi. Kendinize çok çok iyi bakın.